Evet değerli arkadaşlar, bir Spor Analiz TV videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda 28 Mart Cumartesi gününün maçlarını konuşacağız. Maçlarını analiz edeceğiz ve iki maçlık bir kupon önereceğim ben size. Kendi oynayacağım kuponu önereceğim. Her videoda olduğu gibi. Fazla maç yok zaten. Yani şöyle göstereyim, aşağıdakiler basket. Fazla maç yok. Ben o yüzden çok fazla kafamızı karıştırmak istemedim. İki tane maça gittim. İddaa bize şöyle bir değişiklik yaptı arkadaşlar. Belarus maçlarını artık tek maç oynayabiliyoruz. Ben yine de iki maçlık bir kupon düşünüyorum. Şimdi başlamadan önce de şunu söyleyeyim. Henüz cuma maçları, çünkü cumaya da bir biliyorsunuz maçları verdim. Torpedo falan var. Hatta şöyle göstereyim. Ama ne oldu ne bitti hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Çünkü ben bu videoyu daha erken çekiyorum. Ama maçlarımıza güveniyorum. İnşallah cuma maçları bizi yanıltmayacak. Videoları neden erken çekiyorum arkadaşlar? Videoları erken çekmem sizin için iyi. Çünkü oranlar değişebiliyor, oranlar düşebiliyor sonradan. Mesela bugün vereceğim bu Bate maçına da oranlar düşebilir. Muhtemelen de düşer. O yüzden abone olmanız ve bildirimleri açmanız çok önemli. Ben yüksek orandan yakalamaya çalışıyorum. Siz oynayana kadar, izleyene kadar düşüyor bazen. Çünkü senin kuponun biri 3 veriyor, bizimki neden biri 2 veriyor gibi yorumlar alıyorum çünkü. Bu yüzden videoları erken atmam sizin için iyi oluyor diye düşünüyorum. Siz de erken izlemeye çalışın. O yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir istek de videoya gelen beğeniler için yapayım. Çünkü bunu söylemeyince yarı yarıya fark ediyor yani. Bunu söylemeyince 50 beğeni geliyor. Söyleyince 100 beğeni geliyor falan. Videoyu beğenirseniz arkadaşlar bana çok büyük destek olursunuz. Şimdi Cumartesinin iki maç var dedik. İlk maçına gelelim. Bate Borisov hepimizin tanıdığı, Belarus'tan tek tanıdığı 2-3 takımdan biridir hatta. Tek demeyelim de 2-3 takımdan biridir. En çok bildiğimiz de takımdır Bate Borisov. Yalnız lige iyi başlamadılar. 3-1'lik yenilgiyle başladılar. Tıpkı Slavia Mozur'u yani ev sahibinin yaptığı gibi iki takım da lige 3-1'lik yenilgiyle başladı. Biz Bate ile başlayalım değerlendirmemize. Şimdi Bate Borisov geçtiğimiz sezon arkadaşlar şampiyonluğu Dinamo Brest'te kaybettiler. Böyle olunca şeye baktım. Onlar da berabere bitirmişti maçın da. Şimdi şampiyonluğu kaybettikleri için arkadaşlar bir de ilk maçı da kaybettiler. Bu sezon biraz daha farklı, hırslalar. Bu maçta özellikle ayrı bir hırslı olacaklarını düşünüyorum ben. Artık Bate Borisov için galibiyet vakti geldi diyebiliriz. Bate Borisov Mart ayında 3 tane resmi maç yaptı arkadaşlar. 3'ü de 2.5 gol üstü bitti. Ve şöyle bir bilgi vereyim. Hepsinde de gol yedi Bate Borisov. Bunun bir numaralı sebebi as kalecilerinin sakat olmasıydı. Ve kendisi muhtemelen bu maçta, yani şüpheli görünüyor şu an ama muhtemelen bu maçta dönecektir. Dönmeyebilir ama ben döneceğini düşünüyorum. Ev sahibi ekip arkadaşlar, o da tıpkı Bate gibi ilk maçını 3-1'lik yenilgiyle noktaladı.
Onlar da Mart ayında yaptığı 3 resmi maçın 3'ü de 2,5 gol üstü oldu. Yani gol açısından iki takım da sıkıntı çekmiyor. Atıp yiyen takımlar bunlar. Şimdi aralarındaki maçlara bakalım arkadaşlar. Aralarında oynadıkları toplam oynadıkları 13 maçın 10'unu Bate Borisov kazanmış. Çok ekstra bir üstünlüğü var Bate Borisov'un rakibine karşı. 13 maçın 10'unu kazanmış. Ve son oynadıkları 7 maçın arkadaşlar. Şu an 8 aldık herhalde, aynen. Yok pardon. Son 7 maçın 5'i 2,5 gol üstü bitmiş. Yani aralarındaki maçlarda da gol açısından bir sıkıntı yok. Şimdi ben bu maçta Bate Borisov'un kazanacağını düşündüğümü söyledim zaten ama oranı 1.30. Ben riske değer bulmadım. Biraz daha oranı arttırmak istiyorum. Zaten 2 maçlık bir kupon yapacağımız için. Maç sonucu 1 ve 2,5 gol üstü. Gördüğünüz gibi 1.55'lik bir oranı var. Bu riski karşılayacak bir orandır. Ben hem Bate Borisov'un maçı kazanacağını hem de maçta en az 2 gol olacağını düşünüyorum ve maç sonucu 2 ve 1,5 gol üstü diyorum. Kuponumun ilk maçı bu olacak arkadaşlar. Dediğim gibi iki takım da çünkü aralarındaki maçlarda da gol açısından bir sıkıntı olmamış. 1,5 gol üstünün ben rahat geleceğini düşünüyorum. Bate Borisov'u da favori görüyorum. İkinci maçımız Gorodeveya Shakhtar maçı. Şimdi arkadaşlar bu maçta şöyle bir bilgi vereyim size. Yine 2 puan kaybeden takım, 2 kaybeden takım. İkisi de gol atamadan ve 1-0 kaybettiler. Şöyle bir bilgi vereyim. Shakhtar yani deplasman takımı ilk hafta Belarus maçında ben 4 tane falan tahminde bulundum Belarus Ligi'nden. Bana tek kaybettiren bu takım oldu. Ben kazanacağını düşünüyordum. 90+2'de yedikleri golle maçı kaybettiler. İyi bir takım aslında ki bu sene iyi de para harcamışlar. Yani her zaman yaptıklarından daha fazla harcamışlar. Beklenti yüksek deplasman takımından. Yalnız ilk maçta hücum anlamında bekleneni veremedi diyebiliriz. Henüz hücumları tam oturmamış. Onu şuradan anlıyoruz. Mart ayında 4 tane resmi maç yapmışlar ve 4'ü de 2,5 gol altı bitmiş arkadaşlar bu takımın. Gol yemiyorlar, sıkıntı yok ama atma konusunda da biraz yani çok iyi olduklarını söyleyemeyiz. Peki ev sahibi takım ne durumda? Ev sahibi takım arkadaşlar 1-0 kaybetti. Vitebsk maçı şu an görüyorsunuz en altta. Vitebsk Gorodeveya maçı. Şimdi 1-0 maçı kaybetti ama şöyle bir bilgi vereyim. Rakibi 45 dakika 10 kişi oynadı. Hani gol atmayı bırakın pozisyona bile giremediler diyebilirim. Yani hücum anlamında çok zayıf bir takım olarak gördüm ben. En azından daha hiç oturmamışlar. Şimdi bu iki takımın arkadaşlar oynadığı son 6 maçın 5'i de 2,5 gol altı bitmiş. Ve hatta şunu da söyleyeyim. 9 maçtır deplasman takımı Shakhtar Gorodeva'ya yenilmiyor. 9 maçtır yenilmiyor. Bakın bunları unutmayın. 9 maçtır kaybetmiyor deplasman takımı Shakhtar. Ev sahibi Gorodeva'ya ve ikisi arasında oynanan son 6 maçın 5'i 2,5 gol altı bitmiş. Şöyle de bir bilgi var. 6 maçtır gol dahi atamamış arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. 6 maçtır Gorodeva'ya Shakhtar'a gol bile atamamış. En son 2016'da gol atmış. Şimdi böyle olunca ben aslında İlk düşündüğüm karşılıklı gol yok oldu. Yalnız zaten Bate maçında bir risk aldığımız için ben biraz daha garanti bir tercihe gitmek istedim arkadaşlar. İlk yarı 1.5 gol altı 1.30 orandan ilk yarı 1.5 gol altı ben kuponuma koyacağım. Benim iki maçlık kuponumun ikinci maçı bu olacak. Farklı bir şey değerlendirmek isteyen arkadaşlarımıza 1.55 orandan arkadaşlar karşılıklı gol yoku değerlendirebilirler. Dediğim gibi benim koyacağım ilk tercih, en güvendiğim tercih ilk yarı 1.5 gol altı olacak 1.30 oranıyla arkadaşlar. İki maçın bu şekilde. Çok fazla maç yok. Hazırlık maçlarına zaten ben prensip olarak oynamıyorum. Diğer maçlarda işin açığı çok güvenilir bulmadım ben. Sizin güvendiğiniz maçlar olursa ben her zaman diyorum zaten benim direkt oynadığım kuponu, direkt benim oynadığım maçları benim oynadığım şekilde oynamak zorunda değilsiniz. Hani söylediklerimden belki aklınıza farklı bir şimşek çakar, bir ampul yanar. Farklı bir sonuca gidebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde değerlendirmeyi unutmayın. Misillerinizi ufak tutun. Biliyorsunuz sıkıntılı maçlar. Bu çok hakim olduğumuz ligler değil yani. Ne olacağını bilmiyorum. Umarım bu iki maçımız da gelir. Bizi üzmez diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evde kalın. Görüşmek üzere.